Tamam. Evet arkadaşlar. Blok oynuyoruz. Oh, parmaklarımı şıklatıyorum arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Başka ne diyecektim ben? Videoyu da beğenin.
Ya neden geldin? Demiri tam da kırıyordum ya.
Gemi mi geldi? Evet arkadaşlar, videomuza başlan. O zaman evet arkadaşlar, videomuza başlayalım.
Gelme.
Ege beni aşağı attı arkadaşlar.
Sana gelme dedim.
Bak oyun mu?
Bekle biraz.
Tamam.
Şu demiri kırayım sonra gelebilirim.
Hemen arkadaşlar. Şunu seç. Şunu da başlayalım.
Senin yaşama yerin aşağısı.
Ege beni niye aşağı attı?
Oğlum gelme, ben sana kırdım diye söyleyeceğim.
Tamam. Dur ben geleyim. Şimdi gireyim.
Kenara geç, bekle.
Bekliyoruz. Şimdi bir saat olur arkadaşlar.
Sana da görev kalırsa.
Bakın ellerime. Hemen arkadaşlar.
Oğlum bir sandık gelse ne güzel olur ya.
Tam çık şimdi bende sıra.
Ne?
Çık bende sıra. Bak gelme, tamam mı? Gel. Bak gelme.
Gel.
Bak gelme, bak çok az kaldı. Kırdım. Gelme dedik.
Ya oğlum itme.
Abo ben de düştüm arkadaşlar.
Ne?
İlk önce sen öl, sonra ben. Hemen.
Kır.
Çok oyalandık arkadaşlar.
Hatta gel çabuk çubuk vereyim, daha çabuk kırsın.
Çok oyalandık arkadaşlar.
Çubuk verdim.
Hemen. Tamam. Toprak geldi Ege bu arada.
Ver onu bana, ben büyüteyim.
Tamam.
Oğlum oraya neden koyayım, buraya koysaydım.
Doğru. Dur alayım.
Neyse tamam, kırma kırma kırma.
Kırdım, aşağı düştü bende. Lan.
Ya Tuğra ya.
Bakalım. Gelmedi arkadaşlar. Ege sen ne yapıyorsun?
Kırıyorum.
Toprağı aldın mı?
Yok. Gitti o. Ege havayı gündüz yapsana.
Ne?
Havayı gündüz yap. Hemen arkadaşlar Ege havayı gündüz yapsın. Yapsın. Tamam. Şu yağmuru da durdur. Ege. Ya.
Ama bizim şimdi kazma yapmamız lazım. Sandık olsa öyle gidelim. Toprak çıktı.
Bak buraya koy. Oğlum. Of arkadaşlar aşağı düştüm ya.
En azından eşyalar düşmüyor. Düşseydi senin yüzünden bütün eşyalar gitmişti.
Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma
Gelme.
abone olmayı unutmayın.
Gelme, şunu kırayım.
Videoyu da beğenin.
Oğlum gelme.
Ulan.
Tamam ulan, bir tarafta dur.
Videoyu da beğenin.
Ben sana görev vermem mi?
Sonra abone de olun. Bu kadar. Bakın arkadaşlar ellerimi havaya açtım. Şimdi gideceğim. O ne lan, domuz geldi.
Domuz çıktı. Oğlum biz daha kendimize bakamıyoruz. Yürü gidin.
Hemen arkadaşlar. Cani Ege.
Ne?
Sen domuzu aşağı attın değil mi?
Evet.
Ben de seni aşağı atacağım.
<laughs> Kendisi de düştü.
İlk önce sen öl.
Sen öldün. Oğlum ne yapayım? Kendimize bakamıyorduk.
Merhaba arkadaşlar ya. Bizler Ege bayağı oyalandık. Hemen biraz yaratıcıya çevir de biraz eşyalar alalım.
Çevirebilirsem herhalde bir kere bu modda çevirememiştim.
Hemen aşağı attın değil mi? Hadi bak yallah.
Çevirdi mi?
Yo.
Oğlum bu modda olmuyor ki.
Hemen arkadaşlar.
Huzurlu olsun. Oğlum niye attın?
Kömürü kıralım.
Ben ölmemişim.
Ege bak gelme, bak kömürü kırıyorum.
Dedim mi?
Gelme.
Gel.
Bak gelme. Gelme dedik.
Geleyim mi?
Gelme.
Gel.
Gelme.
Ne?
Gelme. Sen
Oğlum yapma.
ini aşağı attın değil mi? Bayağı bir toprak. Bana 3 tane toprak geldi.
Oğlum
Ege o ellerin niye öyle?
nasıl? Oğlum ben de bilmiyorum ki. Neye basıyorum? Oğlum hadi kır.
Kır bunu.
Oğlum sandık çıksa ne güzel olur ya.
Evet.
Kanka ben kolay yapacağım. Kolay.
Hemen şunu bir kıralım arkadaşlar. Hop. Ya of. Kırıyordum. Neyse kıralım. Hop. Kömür geldi Ege. Sende şey var mı?
Ne?
Neydi o? Kazma. Odun var mı sende?
Var ama bir tane.
Tam bana ver. Tamam. Aldım. Gelme.
Geldim.
Gelme. Oha uçtun resmen.
Oğlum yapma yapma.
Sana gelme dedim. Kenara bekle.
Tamam. Oğlum sandık çıksa ne güzel olur ya.
Ya üf. Darbe gel.
Ve
Odun geldi.
seni benim.
Sen beni.
Gel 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 gel.
Gel lan buraya.
Tamam şaka.
Böyle şaka mı olur?
Şaka.
Hamsi.
Geliyorum.
Merhaba.
Oğlum itme itme bak. Engellerim seni. Bir daha geliyorum.
Tamam gel. Abi şimdi ne? Sen ne yapıyorsun?
Tamam tamam şakaydı. Şunu kır hadi.
Söyle ne yapıyorsun?
Oğlum hadi hadi kır.
Kırıyorum.
Ben geliyorum. Sen
Ondan video çekiyor mu lan?
kır.
Çekiyormuş.
Şunun kafasına bir tane.
Hayır.
Kulağın kafasına bir tane geçirdim.
Bak. Hayır.
Geçiriyorum hem de kulağına. Dakika.
Sana. Bak gelme.
Tamam gelmedim. Gelmedim.
Sana gelme dedik.
Geliyorum.
Gel. Hadi bay bay.
Oğlum ne yaptın? Oğlum yapma yapma.
Gel. O zaman bir daha gelme.
Oğlum düşecektin.
Bak gel. Bak gelme.
Kır. Odunun var mı?
Var.
Bana ver. Odun lazım.
Kılıç yapmayacaksın değil mi? Kılıç.
Yok yok.
Oğlum versene.
Hemen arkadaşlar Ege eşyalarımızı verelim. Yine lan.
Bir tane kazma yapacağım. Artarsa eşyalar sana da yaparım.
Ege aşağı düşüyorum.
Tamam sana da yapıyorum.
Yap bakayım bana da. Yapsana. Ver.
Attığın için vermiyorum.
Tamam. Vereceksin. Lan.
Vurma, vurma.
Düştüm arkadaşlar. Gel lan gel. Gel dövüşe var mısın? Ölmüyorum.
Aa, ben ölmüyorum. Aa ben moddan ayrıldım.
Ben de ölmüyorum.
Seni moddan attım mı?
Yo.
He?
Yo.
Attım mı?
Abo ölüyorum. Öldüm.
Attı mı?
Yo atma.
He tamam atmadım.
Hemen arkadaşlar kömürü kıralım.
Oğlum yapma. Vermem. Bir dahakine de taş yap. Taş eşyalar yapacağım sana vermem. Bir kere bunu verdikten sonra bir kere daha taş yap.
Kıralım. O da hızlı. Ege bunu kıralım mı?
Kır. Hatta ben kırayım.
Tamam.
Ama bu baya ya.
Bana toprak geldi. Toprak geldi arkadaşlar.
Biraz ben kırayım Tuğra.
Ege ben taşları harcıyorum.
Ne?
Taşları arkaya koydum.
Oğlum hayır. Taş kazma yapacağım ben.
Of. Tamam ben bunu kırdım.
Şimdi ne?
Aldım. Aldım taşı kırdığımı. Bunu da aldım.
Ama bir tane yapabiliyorum.
Al.
Odunun falan var mı?
Ne?
Odunun var mı?
Hiçbir şeyim yok.
Odun çubuk falan sana da yaparım. Benim de yok fazla.
Tamam git Ege.
Benim de ben de bir tek çubuk yaparım.
Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim.
Al sana da yaptım. Gel sana da.
Demir geldi. Ver.
Ben kırarım. Çık oğlum çık, ben kırarım.
Ya bana ne, ver ver. İlk önce kazmamı ver.
Dur kıracağım.
O zaman o benim. Çık bakayım. Aldım. Tamam.
Yo bende.
Yo ben de.
İyi ben de sana demir kazmanı vermem.
Demir kazmamı.
Pardon. Taş kazma.
Ya of. Ege ver.
Hayır.
Oh ben ya.
Demiri bana ver.
İlk önce sen ver.
Hayır. Sonra demiri vermeyeceksin.
Vereceğim vallahi vereceğim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Hayır. Gerçekten.
Oğlum vereceğim.
Ha ha, vermeyeceksin.
Çık.
Söz ver. Yemin etmiyorsun.
Söz.
Yemin ederim.
Günah oğlum, günah günah. Kıt mısın sen?
Yemin ediyorum de.
Dedim.
Hayır, yemin ederim de. Vermeyeceksin.
Yok günah.
Demiyorsun.
Arkadaşlar yorumları yazın. Günah değil mi yemin etmek? Sandık benim eşyalar.
Yo. Ben de.
Aldım ki. Aldım.
Oğlum ver. Ver şu eşyaları.
Tamam al şu demiri. Al şu demiri. Daha da başka bir şey isteme. Arkadaşlar şarjım 5. Kanalıma görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tamam al, ben de sana bunu vereyim.
Videoyu da beğenin. Hadi bay bay arkadaşlar.
Ben de sana
Kendinize iyi bakın.